Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta My Movie adlı bir oyunu oynuyoruz. Ee, bu oyunda film yapıyorsunuz. Kendi filminizi yapıyorsunuz. Oyunda böyle bir yerde başlıyorsunuz. Ben şurada başladım. Burada başlıyorsunuz. Sonra işte aşağıda create videolar bunlar var. Sonra burada işte buradan izleyebiliyorsunuz. Şimdi biz bugün sizle bir film yapacağız. Create diyorum. Ve create deyip buradan bir müzik müzik diyorum. Film yapabiliyoruz kendimize. Mesela buradan Friends'ten arkadaşlarınızı alabiliyorsunuz. Buradan işte resim alabiliyorsunuz. Buradan ses alabiliyorsunuz. Oyun sesleri kapalıymış. Açalım. Şimdi biz işte mesela ne hikayesi yapalım? Okul olsun. School yazalım. Mesela bir tane school olsun. Heh, school hallway. Bunu böyle büyütelim. Oyun sesini azıcık kısacağım. Tamam. Sonra kendime ekleyeceğim. Buraya da başka bir arkadaşıma ekleyeyim. Mesela buradan bunu ekleyelim. Yan hesabım. Hacker hesap. Hacker gibi görünüyor bu. İşte mesela ben burada durayım. Sonra bir ses ekleyelim. Funny yazalım. Komik olsun. Hatta müzik ekleyelim. Hayır. Biz buradan fun. Bu. Tamam. Müziklerimizi de dinledik. Ne? Şimdi animasyon mu yapabiliyoruz? Another clip bu. Sonra bu. Still. Anlamadım ben. Böyle mi şimdi bu? Ben bunu anlamadım abi. Şimdi mesela bu burada olsun. Ne olacak? Bu böyle mi yürüyecek? O, ne oldu bu ya? Play diyelim. Ha, geri dön. Geri dön demişiz.
Stil. Ha. Şöyle yapacağız. Ha, böyle gidecek. Tamam. Bu da buraya gitsin. Mesela bakın. Tamam. Sonra another clip bu. Tamam. Sonra bu gelsin animasyon. Buraya gelsin. Ee, İngilizce yapacağım. Diğer insanlar da anlasın. Bö desin. Ya da Türkçe yapalım. Ya da İngilizce yapalım. Ha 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 yapalım bunu. Burada bu ha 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 desin. Sonra şuradan class, class şuraya bir tane sınıf alacağım. Sınıf yok mu? Sınıf yok galiba. Aa, sınıf yok. Tamam. O zaman ben şöyle silah sesi. Yes. Gun yazıyorum, tabanca. Aha bu. Ya da bu. Hangisini alalım? Bunu alalım. Böyle. Bunu silelim. Oh no desin mesela. Oh no.
Oh no.
Bu da oh no yazsın. Küçültelim. Bunu da ben diyeyim. İzleyelim.
Oh no.
Tamam, şuna da bir animate ekleyelim. Bu da buraya gelsin. Sonra bu da burada olsun. Tamam, iyi. Bakalım. Diridin dirin din diridin din diridin.
Oh no.
Sonra bu da buradan buraya, bu da buradan buraya gelsin. Tamam. Şöyle bu film mesela, sonra blood yazalım. Blood. Böyle. Kan olsun.
Bunlar gitmiş olsun. Ben eskiden bu oyunu oynuyordum.
Oh no.
Bunu sil. Bunu da sil. Yerde kan olsun. Bir dakika, ne oldu şimdi? Bence yanlış bir şey yaptım. Evet, berbat oldu. Şimdi baştan yapacağız. Ben buraları hızlandırayım o zaman. Arkadaşlar ben geldim. Ve tamam, hazır. Böyle yaptım. Bir izleyelim. Ateş ediyor. Böyle. Sonra bir de şey olsun istiyorum ekrana. Ee, burada bundan sonra bir tane böyle bir bundan fırlasın böyle. Ekrana bu gelsin. Evet, ekrana bu gelecek şimdi. Sil. Al. Hemen şöyle ekrana fırlat, fırlasın. Şu kanı da silelim. Kan da gitsin. Ve ekrana bu fırlasın. Sonra buradan K yazalım. Korkunç. Bu iyi, tamam. Sonra bunu publish diyelim. Dırdın. Tamam. Şimdi bizimki çıkacak burada. Bakalım. Bu ne? Selam. Manface. Manface. Pizza. Pizza. Manface. Bu ne? <laughs> Süper. Bu ne? Ne yaptın? Ben sesleniyorum. Bu ne? Ne bu Allah aşkına? Tamam. Part beş. Aa, benimki. Ve canavar. Canavar. O iki kişi beğenmiş videomu. İki kişi like atmış. Süt büyüyor.
Olamaz. Aa! Aa! Ne oluyor? Arkadaşlar, daha böyle güzel böyle bu oyunda daha fazla şey yapmamı istiyorsanız ee, like atın. Aa, bu ne? Minecraft. <laughs> Bu ne? Kola. Oy, dans. Patladık. Hayır. Billy. Arkadaşlar yeni karakter bu. Çöp adam. Allah! <gasps> Patladık. Hayır. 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 Vay, alkış. Hayır, patladım arkadaşlar. Arkadaşlar tamam. Ee, şöyle yine mi aynısı? Dans. Ya yine mi ya? Patladık. Şimdi size benim yaptığım başka bir tane videoyu göstermek istiyorum. Şöyle bekleyelim. Hello. Dur. Bu değil. Hello. Canavar geldi. Bu canavar. Aa, arkana bak. Muhahaha. Aa. Kurtaracağım sizi.
Oh no.
Oh no. Aa. Ekrana canavar fırlıyor. Sonra bu Doors. Rush geliyor. Dolaba giriyorlar.
Hello, how are you? I am under the water. Please help me.
Evet.
Here too much raining.
Bye bye.
Wow.
Bu neydi? Bu Rush geldi. Yine. Olamaz. Bu ne? Olamaz. Rush kurtar beni. Tamam. Ambush çık bu odadan. Tamam. Teşekkürler Rush. Böyle. Sonra bunu ilk yapmışım. Merhaba. Ne var? Sen hile mi yaptın? Evet. Yapsana. Ban. Banlıyor bunu. Giant büyüdü. Bu kadar. Bu ne? Like attığım videolar. Ya bu ne? Ne oluyor? Alalım. Like attığım videolar.
Bir bip bip. Evet. Bakalım. Neyse. Arkadaşlar. Eğer like atmazsanız bu karakter sizi dövecekmiş. Vallahi bana öyle söylediler. Bana öyle söylediler. Ben bilmiyorum nedenini. Gerçekten bilmiyorum. Ne, özür dilerim arkadaşlar. Gerçek değildi bu. Yoksa gerçek mi? Neyse. Jumpscare'in iki, bir. Aa, çok korktum. Bu yüzden mutsuzum. <laughs> Çok güzel. Süper jumpscare. Korktum aşırı. Var ya, aşırı korkunçtu. Aa, Mario. Mario. <laughs> Oo. Haha. Bu ne? Ez. Reverse card. <laughs> Neyse. Ticket'larla ne yapılıyor ki? Video. Kendi videolarım. Ha ha ha. Bakalım. Ee, hangisini oynatalım? Şu mesela. Şunu oynatabiliriz. Ya da Doors mu? Doors'u oynatalım. Ha, ticket'la yapılıyor Doors. Oynattım ya. Sonra oynatma ticket'laymış. Hadi. Ayarlar. Bu neydi? La la la. Dıttırıt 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 dırıt dırıt dıttırıt. Benimki ne zaman çıkacak? Aa, benimki Doors. Rush geliyor.
Hello, how are you? I am under the water.
Dur, ben şuraya çıkacağım. Şuraya çıkabilir miyim?
Here too much raining.
Çık, çık. Hadi. Bakın şuraya çıkılıyordur belki. Çık. Aa, biri like atmış. Acaba kim? Ne oluyor? <laughs> Merhaba. Arkadaşlar video bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer like atmazsanız bu karakter gelip gece üçte sizin yatağınızın altından çıkacakmış. Ee, yani bence like atın, yoksa yani yatağınızın altından böyle bir şeyin çıkmasını istemez kimse bence. Değil mi? Yani.
Yes.
Tamam, o zaman like at ve abone ol.